Evet arkadaşlar, İtalya'dayız. Böyle dağları görünce içim açılıyor. Bir taraftan da dağlardan alacağım var. Hep uzakları hayal ettiğin zaman dağlar bir engel olur, biliyor musunuz? Mesafe olur aranızda. Ama ben yine de dağları seviyorum. Ve hemşerim üstadımız Neşet Ertaş'a bu aralar Neşet Baba'ya yer veremiyor şarkılarda. Onun bir türküsünü açalım. Bir bozlak iyi gider diye düşünüyorum. Bu ortamda, bu dağların arasında. Dinledikten sonra da Neşet Ertaş'ın, Neşet Baba'nın bu türküsünün, bu bozlağın hikayesini anlatacağım size. Hadi bakalım Neşet Baba çalsın bizi böyle dağların arasında uzaklara götürsün.
Bugün bana bir hal oldu, yerden kara haber geldi. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Bu haber bağrımı deldi, dediler ki Memo öldü, oy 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 oy. Oy oy dünya oy. Sevdiydik birbirimizi, açamadık sırrımızı. Babalar haldan anlamaz, duysa öldürürdü bizi. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay.
Büyümüş gelinlik olmuş, hasretinen rengi solmuş. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Gizli dertten hastalanmış, bir de duydum menom ölmüş. Ay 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 ay. Oy oy dünya oy. Yalandır bu dünya yalan, var mıdır muradın alan? Cennet yüzünü görmesin, sevenlere mani olan. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Gözyaşı seldi dediler, ölürken güldü dediler. Vay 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 vay. Vay vay dünya Vay. Haberi geldi dediler, Menoş'um öldü dediler. Oy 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 oy. Oy oy dünya oy. İnsanoğlu hiç miydi, gönülsüzü sevmek güç müydü? Biz de murada erseydik, garip olmak suç muydu? Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Oy oy dünya oy.
Tekrar Allah rahmet eylesin Neşet Baba'ya. Değerli bir ozanımızdı. Bu türkünün hikayesi de şu. Neşet Ertaş 11-12 yaşlarında bir çocukken türküde adı geçen o Melom diyor da aşık oluyor. Babası rahmetli Muharrem Ertaş diyor ki, o da ustadır bilirsiniz, Neşet Ertaş'ın da ustasıdır. Aman oğlum diyor, sen ümidin kes, biz garip aptal uşağıyız, o ağa kızı diyor. Biz ikiniz bir arada olur musunuz diyor. Hani Neşet Ertaş da diyor ya, öksüz isek diyor, sevmeye hakkımız yok muydu diyor. Velhasıl kelam olmuyor. Tabi Neşet Ertaş çocukluğunda köy köy geziyorlar, göç ediyorlar. Kırşehir'in başka bir köyüne gidiyorlar, Kırtıllar'da. Aradan yıllar geçiyor. Neşet Ertaş haberini alıyor. Tabi bu arada Melon Maraş'a gidiyor. Evleniyor. Çoluğa çocuğa karışıyor. İşte Neşet Baba da bu türküyü yazıyor. Vay vay dünya vay.
Gizli dertten hastalanmış,
Gizli dertten hastalanmış diyor, o da kanser yani arkadaşlar.
ölmüş oy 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 oy.
Bu türkünün de hikayesi bu. Hani rahmetli derdi ya, nerede bir türkü çığıran görürseniz varın yanına oturun, korkmayın. Türkü dinleyenle türkü çığıran adam duygusal adamdır. Zarar gelmezdir.
Muradın alan cennet yüzünü görmesin, sevenlere mani olan, vay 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 vay.
Vay be. Allah rahmet eylesin. Ha diğer videomda, bir önceki videoda arkadaşlar. Abi niye öyle dik oturuyorsun, rahatsız oturuyorsun diye yazan birkaç arkadaş olmuş da kamera bu açıdan çekiyor ya. Şimdi şu gördüğünüz alan var ya, böyle dik duruyor yani, yatık vaziyette yani bak şu. Normalde koltuğu ileri geri yatırsınız da bunda sadece şu başlık kısmını da ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Önemli olan beldir arkadaşlar. Diğer bir önemli olan da ensenizi yaslayacaksınız arabada. Allah korusun bir darbe anında, hani boyun kırılması diyorlar ya. Tabi ecelin nerede geleceği belli olmaz da hani derler ya, sen tedbirini al da gerisi takdir ilahi diye. Şu boşluğu bırakmayacaksınız. Böyle yaslanacaksınız. Ben ondan böyle dik oturuyormuşum gibi görünüyor arkadaşlar. Her zaman ensemi ben sağlam alırım. Allah korusun yandan arkadan bir darbe gelir. Bilemezsiniz. Size önünüze bakıyorsunuz da arkanızdan biri 200'den girdi. Ne yapacaksınız? İşte o boyun kırılması ondan oluyor. Şu beğenmediğiniz bir karışlık boşluk var ya. Görüyorum bazı, özellikle bizim Türkiye'de görüyorum. Bu Şahin'e Doğan'a binen gençler. Ya tamam binin, aksesuar güzel oluyor ama araba sürmenin bir şekli olur. Koltuğu komple şu şekilde yatırıyor bak göstereyim. Şöyle yatırıyor abi adam, şöyle gidiyor. Bak şöyle gidiyor. Bu ara ne oldu? Yani bir darbe aldığı zaman sinek gibi yapışın, bir de ben şu anda bir arabaya hakim olamam ya. Böyle bir araba sürme tarzı yok abi. Böyle bir araba sürme, böyle bir arabaya hakim olma modeli yok. Şöyle yapacaksın, sırtını yaslayacaksın. Kollar böyle olacak. Şöyle tutuyor yavrum, sanki Luna Park'ta çarpışan araba sürdürüyor. Bu ne lan? <laughs> Allah deli canınızı almıyor. Yine beni raydan çıkarıyorsunuz ya. Nasıl da aklıma gelir böyle şeyler? Ya işte Neşet Baba'nın türküsünün de hikayesi bu. Bakalım repertuarımıza başlanar. Ben eski şarkıları seviyorum abi. Elimde fotoğrafın Gülben ablam, Bergen ablam çağırsın. Hadi Bergen abla yola devam. Allah sana da rahmet eylesin. Senin de kaderin gelmedi. Senin de kaderin gelmedi bu yalan dünyada. İnşallah gerçek dünyada kaderin güzel olur. Yerin güzel olur. Ne diyelim? Severek dinliyor.
Yaşamayı senle anladım. Sende öğrendim ben sevmeyi. İnan aşk nedir bilmiyordum. Sende tanıdım bu duyguyu. Elimde duran fotoğrafın, baktım inan tanıyamadım. Bu şarkımı ben sana yazdım, sense hala anlayamadın. Elimde duran fotoğrafın, baktım inan tanıyamadım. Bu şarkımı ben sana yazdım, sense hala anlayamadın. Sevgi gibi kutsal kelime, yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna, sense hala anlayamadın. Sevgi gibi kutsal kelime, yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna, sense hala anlayamadın. Elimde duran fotoğrafın, baktım inan tanıyamadım. Bu şarkıyı ben sana yazdım, sense hala anlayamadın.
Hissetmeyi senle yaşadım. Sende tattım ben bu duyguyu. Söylemekten hep korkuyordum. Şimdi dinle bütün aşkımı. Şimdi beni anlıyor musun? Bu şarkımı dinliyor musun? İnan seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun?